Bu kadarı az delikanlı. Asıl iş edada. Mesela bak. Hoyratça. Burnum böyle olsaydı mösyö, mutlak dibinden kestirirdim. Dostça, yana yatmaz mı? Senden önce davranıp kadehe batmaz mı? Tarifle. Burun değil bir kere. Coğrafyada böylesine dağ denir. Dağ değil, yarımada. Mütecessis. Acaba neye yarar bu alet? Makas kutusu mudur, divit midir? İzah et. Zarifane. Kuşları sevdiğiniz besbelli. Yorulmasınlar diye yavrucaklar temelli bir tünek kurmuşsunuz. Pürneşe. Birader, şu koskocaman burnunla tütün içince komşu yangın var demiyor mu? Müdebbir. Aman yavrum, bu ağırlıkla yere düşmenden korkuyorum. Müşfik. Yaptırın ona küçücük bir şemsiye, yazın fazla güneşten rengi solmasın diye. Alimane. Görmüştüm Aristofan'da belki. Hipokampelep Hantokomenos adındaki hayvanın burnu gayet büyükmüş. Sen ne dersin? Nobran. Zaten bilirim sen misafir seversin. Bu şapka asmak için ne mükemmel bir icat. Şairane, ey burun! Bütün cihana inat seni baştan aşağı nezle etmeye kadir tek rüzgar bulunamaz. Karayel müstesnadır. Hazin, bir de kanarsa Kızıldeniz ne bela. Hayran, lavantacıya ne mükemmel tabela. Lirik, bu tanrıların bindiği bir gemidir. Safiyane, abide ne günleri gezilir? Hürmetkarane, mösyö, kibarsınız muhakkak. Yoksa var mı cumba sahibi olmak? Köylü, vış anam bu ne? Bilmem kuş mu, balık mı? Yoksa tohuma kaçmış salatalık mı? Sivri akıllı, bunu tombalaya koymalı. Kim elinden kaçırmak ister böyle bir malı? Ve hıçkıra hıçkıra nihayet Pyrame gibi, bu ne felaket, bu ne musibettir Yarabbi. Böyle berbat edip de yüzünün sahibinin, şimdi de utancından kızarıyor, bak hain. Olsaydı biraz nükte, biraz malumatınız, işte karşıma geçer bunları sayardınız. Fakat sizde nükteden eser yok zerre kadar. Neyleyim, Cenab-ı Hak ihsan buyurmamışlar. Zaten bir parça icat kudreti olsa bile böyle seçkin muhterem huzzar önünde hele bana bu şakaları yapamazdınız elbet. Ağzınızdan çıkmaya daha olmadan kısmet bunlardan bir tekinin en ufak başlangıcı karşınıza çıkardı Bergerac'ın kılıcı. Ben bunları söylerim oldukça belagatle, başkasından dinlemem fakat tekini bile.